Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün P K X D'de Maya ile beraber sadece en değerli petlerle pet takası yapacağız arkadaşlar. Ve P K X D'de aşırı nadir ve çok az bulunan petlerle yapacağız. Boto, Pumps, Birlik Ayıcı ve benzeri. Abone olduysa, like atıldıysa hemen başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı.
Merhaba.
Ne olsun ya?
Ne oldu ya?
Ne sosun gerizekalı.
Aa Özgü sen ne böylesin?
Takas hesabından girdim.
Neden?
Takas yapacağız.
Hadi be ya canım ya, sırf benim takas yapabil...
Evet. Ee, ama ya yavaş konuşma ya.
Ha, sırf benim, benim takas yapabilmem için buna mı girdin?
Yavaş konuşma. Evet.
Ya
Ee, bu arada ikimiz de özel dünya açamıyoruz ve sadece en değerli petlerle.
sadece en değerli petler derken?
Yani sadece Boto, Pumps, Birlik Ayıcı ve
Aa! Özgü! Bende Pumps var. Senin hesabında var mı?
ve çok nadir bulunan petlerle. Bakalım benim hesabımda neler varmış.
Bak bir bakalım.
Bende, o bende yeşil tavşan var.
Yeşil tavşan mı?
O da değerli bence.
Dur kız, ben, ben de bakıyorum. Bir dakika dur.
Tamam.
Ben, aa, bende de var.
Ya. Aa, bende binek fayışa var.
Değerli. Hadi be.
Evet. Bu bu arada bilmeyenler için oyunun en değerli peti. Bunu da
Bende daha çok değerli pet var yalnız bak.
bunu da Mila'dan öğrenmiştik biz. Fayışa'nın en değer, Fayiska'nın en değerli pet olduğunu.
Bende binek olmayanı var.
Aa, benimki daha değerli.
Evet. Eşek var.
Bende de eşek var. Ama benimki ama benimkini Nil verdi.
Ama eşek değerli değil.
Bu kolyeyi veren kız verdi. O yüzden verirsem...
Eşek değerli değil ki zaten Özgü.
Ya tamam, kimin verdiği önemli zaten eşek.
Ya kimin verdiği de önemli değil. Eşek değerli değil.
Eşek değerli.
İpek maymunu var bende.
Ya başlayayım pek mi?
Haksızlık ama.
Ben de... Ne oldu?
Aa, ne oldu? Başka bir cihazda oturum açtın. Özgü.
Şeydir.
Kim girdi? Bir dakika ya, bir hesabım girdi. Allah yok. Hata oldu herhalde. Böyle atıyorlar bazı.
Evet evet.
Tamam neyse Özgü.
Neyse tekrar gir. Tamam boş ver.
Tamam tekrar giriyorum.
Dur bekliyorum ben seni. Ya sen şimdi pet yerine bak, ben davet ederim seni. Gir pet yerine.
Tamam dur. Dur şimdi ben petlerime bakayım, oradan devam edelim.
Tamam. Gir pet yerine.
Tamam.
Tamam. Gir pet yerine.
Tamam. Gir.
Tamam.
Hı.
Gir, neredeydin?
Tamam. Tamam tekrardan girdim evet.
Gel. Tamam. Ben de hipogrif de var. Bence hipogrif de çok değerli.
Hipogrif değerli değil Özgü.
Neden değerli değil?
Değerli değil ki.
Artık satılıyor mu hala?
Hipogrif mi?
Evet.
Satılmıyor ama değerli değil ki.
Tamam. Yani e, kabaca bu şekilde. Aa dur, bende ama altta adminin peti falan var.
Bende binek Pumps var.
Bende de bebek Pumps var. Ne haber?
Benimki daha değerli bu arada.
Yok artık, benimki daha değerli.
Arkadaşlar, arkadaşlar günün sorusu bu. Binek Pumps mı de daha değerli, bebek Pumps mı? Hangisi?
Herkes bebek Pumps diyor.
Nasıl bebek? Bence binek daha...
Ya bence de binek daha değerli. Üç tanesini bir araya getiriyorsun da efendime söyleyeyim onları birleştiriyorsun.
Ya bir şey söyleyeceğim. Mesela şey için diyorlar. Ya evet ama şey için diyorlar işte bulunmadığı ve herkes büyüttüğü için, bebeğe geri dönüştürülemediği için diyorlar.
Ama bebeği de bulunmuyor. Ya.
Ama bence onun bir özelliği yok. Neden biliyor musun?
Neden?
Çünkü bence Pumps'tan daha değerli bir pet yok yani oyunda. Bir tek ya susma ya Maya.
Ya deme Özgü. Ben bir tane daha yok. Bir tane daha yok.
Bir tek Faiska var. Onu da zaten bebek Pumps'a almamız lazım.
Muadilim yok. Eşim benzerim yok.
Tamam Maya ya.
Boto'ya ne diyorsun? Sen de boto... Aa, bende de boto yok. Tilki kiti de değerli değil mi? O da sayılıyor.
Evet, tilki kiti bende de var. Binek var hem de bende.
Köpek kiti var bende. Hem binek hem bebek.
Hmm, ya, bende üç tane Joker Sadık Dost var. Joker de değerli.
Evet değerli.
Evet.
Şimşek Pegasus var. Buna ne diyorsun?
Hmm, bende yokmuş.
O da değerli.
Bende ayıcıklar var.
Bende bak pembe ayıcık, mavi ayıcık, sarı ayıcık, mor ayıcık. Oo.
Bu arada Blob değerli mi bilmiyorum ama bende binek ve bebek Blob da var.
Özgü bak bende birlik ayıcığı da var.
Gerçekten mi?
Evet. Birlik ayıcığı en değerlilerinden değil mi?
Evet. Bir şey söyleyeceğim. Bende binek Periwinkle var.
Ne?
Hem de bebeği de var, bineği de var.
Binek Periwinkle mı var?
Evet.
Bende de vardı.
Sende yok.
Var.
Yok ki.
Var.
Oğlum sende yok lan öyle şeyler.
Var Özgü.
Sen kreatör değilsin.
Al. Sweet Power. Bir dakika dur. Al. Bu ne?
Ama sende iki ayaklı gökkuşağı tek boynuzu yok. Binek.
İki ayak işte.
Binek yok. Bende binek var.
Olsun, bebeği daha değerliymiş zaten. Bak.
Neyse.
Bak bende bu petlerden hepsi var. Şeker gibi petlerden. Gördün mü? Ya o, o şeker gibi petlerde.
Vay.
Aa, bak tilki var. Plak var.
Ya benim sadece iki tane acım var. Bana bir tane avans ver.
Ö Özgü.
Onunla... He. Baksana sen...
Özgü.
Ne?
Birlik ayıcım yok.
Oradaydı ya az önce. Oradadır orada.
Yok yok bak.
Arkadaşlar ya oradadır Maya, bak iyice.
Özgü yok.
Of ver. Ver bakayım.
Daha demin buradaydı.
Nasıl yok?
Yok işte.
İn aşağı.
Ah.
Lan. Ne yazıyor?
Özgü.
Göremiyorum.
Başka bir cihazda oturum açtığın için sunucuyla bağlantı kesildi.
Ben girmedim. Benim bilgisayarım var.
Birine söyledin, o mu giriyor Özgü?
Kim? Ya oradalar. Orada oturuyor biri. Sen mi girdin?
Arkadaşlar ya. Hesabıma girip girip durmayın.
Maya, hesabına kimse girmiyor.
Giriyor Özgü, başka bir cihazda diyor. Oturum açtığım için diyor.
Bizden kimse girmiyor. Acaba yöneticilerden biri hesabını düzenliyor olabilir mi?
Aa, geri alacaktır belki.
Evet. Olabilir, evet.
Olabilir mi?
Evet evet. Olabilir.
Belki geri alacak.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Olamaz mı?
Olur.
Biz başvuru yaptık.
Evet.
Uf. Tamam Özgü. Özgü.
Ha.
Özgü.
Ne?
Nerede benim parlak tavşanım? Burada ortada duruyordu. Tam buradaydı. Özgü ya.
Oradadır ya. Sen iyice gör bir bak.
Al bak bak, tavşan buraya kadar zaten.
Ya Maya iki saniyede kim petini nasıl silsin?
Ya Özgü ya. Bakayım başka.
O senin kendi hesabın mı?
Ya benim hesabım Özgü, orijinal hesabım be.
Kreatörlükten atıldığın hesabın.
Evet. Al. Bu hesabım Özgü. Takas hesabı sende ya bak. Maya dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Tamam, niye öyle oluyor ki? Neyse Maya boş ver ya. Tamam ya, iki hata.
Ya ne demek boş ver Özgü, benim parlak tavşanım nerede?
Ya hata olmuştur, geri gelir yani.
Hata mı olmuştur, geri gelir mi mi?
Alt üstü boto ve parlak tavşanın yok.
Boto zaten yoktu Özgü, parlak tavşanım birlik ayıcım gitti be.
Ya birlik ayıcının geri gelecekler ya. Geri gelirler bu arada.
Geri gelirler mi?
Geri gelirler.
Birlik ayıcı yürüyerek geri mi geliyor Özgü? Benim haberim yok.
Ben kendim, hadi Maya ben kendimi çevrim içi yapayım, sen benim yanıma gel.
Yanına mı gel?
Gel hadi.
Özgü birlik ayıcım ne olacak benim?
Ya hallederiz Maya ya.
E tamam, kendim çevireceğim.
Gel.
Arkadaşlar ya petim gitti.
Hata olmuş.
Bu bug, bug olabilir mi? Bazen böyle bug'lar oluyor ya.
Evet, olabilir bu arada.
Ha?
Çünkü benim de başıma gelmişti. Hatta ben kreatörlükten atılmadan önce yaşamıştım bunu.
Değil mi?
Evet. Yani bazılarının, arkadaşlar sizin başınıza geldi mi? Bu oluyor bu arada arası.
Çevrimiçi yaptın mı?
Evet, dur bekle, yapmadım.
Tamam yap.
Yaptım.
Tamam ben hemen geleyim. Arkadaşlar bu bug, bug'dır ya.
Evet.
Sizin başınıza geldi mi böyle bir bug?
Korkma korkma, bak bak.
Yorumlara yazın değil mi?
Hı.
Evet. Korkmuyorum ki Özgü. Hayret bir şey.
Ne olacak arkadaşlar, benim de başıma gelmişti. Korkma lan, bir şey olmaz. Evet arkadaşlar şimdi. Ee, geldin mi Maya'cığım?
Geldim, neredesin? Ha?
Aa, maya tutulması.
Ne maya tutulması be?
Hayatımda hiç bu kadar çok mayayı yan yana görmemiştim.
Bakayım.
Bak.
Aa, Özgü.
Maya?
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Kendiniz olun, başkası olmayın. Yalnız ben olabilirsiniz. <laughs> Ne kadar güzeller değil mi Özgü şu an?
Hepsi sen olmuş.
Allah'ım yarabbim, her yerde pembe şekerler.
<laughs> Maya? Herkes sen olabiliyor, farkında mısın?
Neyse o zaman at bakalım Özgü. İlk takasımızı yapalım.
Yapalım.
Tamam. Şimdi Özgü.
Evet.
En değerli dedik.
De- değerlidir.
İlk sen koyacaksın, ben koyayım.
Şimdi ilk ben koyarım. Ee, ama buna aşırı değerli bir şey isterim.
Hadi koy.
Çünkü ben çok değerli bir şey veriyorum.
Bak çok değerli Özgü. Öyle sa- sana göre değerli.
Al bakalım.
Vay.
Ben çok e, büyük adım attım arkadaşlar. Kendime bayağı güveniyorum.
Vay. Yalnız Özgü o bende var.
Koy tamam, ben bineğini verdim.
O yüzden yani binek ama bendeki de normal.
Bu üç faiskanın birleşimi.
Bendeki de normal Özgü.
Ayrıca benden Joker petlerini alabilirsen faiskanın...
Bir dakika Özgü.
Efendim.
Benim fahişe petim yok.
Şeyde sıra dışı.
Daha demin dur şurası değil mi?
Orası nadir.
Bu mu?
Evet o.
Bir dakika. Bir dakika Özgü. Bende var çünkü.
O.
Bende var o yüzden ben o kadar da şey yap... Bende vardı o yüzden. Özgü?
Yok yok şeydir. Dur. Düzelir ya o.
Özgü fahişe petim gitmiş.
Tamam bir dur. Çıkalım sağlıktan bir bak pet yerine.
Fahişe petim yok Özgü.
Oradadır ya. Göremiyorsun sonra yok diye ortalığı ayaklandırıyorsun.
Ne demek göremiyorum? Al parlak tavşanı da mı göremiyorum? Bunlardan biri pa...
Tamam gelir, bug olur. Bug olur.
Ya Özgü al sen bak.
Tamam bakayım. Allah Allah.
Yalancı diyor bana bir de ya.
Tamam bak. Tam parlak tavşan yok.
Fahişe tavşan bak. Fahişe petim yok.
Tabii.
Parlak tavşanım yok. Birlik ayıcım da yok. Pampsım orada mı bir bak.
Pumps'ın. Ya saçma ama bug olmuştur bak.
Pampsım orada mı bak.
Pumps'ına bakıyorum. Dur.
Bebekti. Bir tane vardı.
Burada. Alma ya, yok bir şey, abartıyorsun.
Fahişe petim yok Özgü. Fahişe petim nerede peki?
Ya bilmiyorum ki. Bak Z Panter'in falan da duruyor. Şimşek Pegasus'un var.
Hayır. Fahişe petim.
Ayıcıklı Faizcan yok. Ama sakin ol.
Fahişe petim yok mu?
Çünkü bug olmuştur.
Birlik ayıcı var mı?
Birlik ayıcın da yok ama bug olmuştur.
Özgü bu nasıl bak, tek teker teker gidiyor ya. Taksit taksit gidiyor.
Ya taksi taksi söyleyebiliyor admin bazen. Ya tamam almaya önemli değil ya takas.
Sence admin mi yapıyor?
Evet hadi at bakalım.
Özgü?
Hı.
Ah, Özgü.
Dur dur.
Özgü petlerim eksiliyor. Başka bir cihazla oturum açtığın için diyor. Bu sana bir şey ifade ediyor mu acaba?
Ya ben girmiyorum, görmüyor musun bak. Ben kendi oyunumdayım.
Onu demiyorum Özgü.
Ne?
Hesabım çalınmış olmasın.
Ha, yok. Bence Dirit Boy yaptı.
Boy niye böyle bir şey yapsın Özgü?
O hesaplardan sorumlu değil mi arkadaşım?
Petimi niye alıyorlar?
Doğru.
Hesabım çalınmış olmasın?
Sen dur, bir şifreni verdin mi kimseye?
Vermedim.
Ben biliyordum bir tek.
Evet Özgü, sen biliyordun bir tek.
Acaba gece uyurken sayıkladım da annem de gitti komşusuna anlattı da komşu da kızına anlattı da acaba kızı da arkadaşına anlattı.
Ay. Aa!
Ne oldu?
Bu ne?
Senin tarzına ne oldu Maya?
Özgü, daha demin kendimdim ya. Hani başka bir cihazda oturum açıldı dedi ya. Sonra ben bir daha oynaya bastım ya Özgü. Sen inanmak mı istemiyorsun acaba? Papsım nerede benim?
Pamps'ın oradadır ya. Saçma Maya. Sürekli Pamps'ını kontrol ediyorsun, oradadır. Bir tek Faiskan'ı aldılar diye Pamps'ını alacak değiller.
Bir tek Fahisçamı mı aldılar? Parlak tavşanım gitti. Birlik ayıcım gitti.
Ya onların çaldıklarını bile bilmiyoruz.
Fahisça gitti. Oh burada.
Bak orada işte. Abartıyorsun. O bug oldu diyorum ya. üç pet bug oldu ya.
Nasıl bug oldu Özgü? Üç pet bug oldu.
Tamam neyse Maya, bunlar çoğaldı Maya.
Koskoca üç pet bug oldu.
Mayalar çoğalıyor Maya. Gel artık benim yanıma.
Uf, tamam Özgü. Dur kendi çevrimiçi yap.
Tam yapıyorum, yaptım.
Özgü bu ne ya?
Yaptım. Çabuk, çabuk.
Yaptı mı? Tamam. Dur geliyorum.
Çabuk.
Tamam Özgü geliyorum be. Tamam geliyorum. Tamam abi.
E, belki aman tanrım.
Bak böyle olmuşum.
Bir şey söyleyeceğim. Gerçekten yaptılarsa kaydet.
Uf, kim değiştirdi Özgü peki?
İyi de bir takipçim belki sen, aa belki bir premium üye sana şaka yapmak istemiştir.
Özgü kimse şifremi bilmiyor. Kim bana şaka yapacak ya?
Kimse bilmiyor mu?
Kimse bilmiyor.
O zaman takipçilerimizden biri keşfetmiştir. Tamam hadi takas at bana. Takas yapalım.
Ay tamam o zaman ben sana takas atıyorum.
Yap.
Özgü yani sana olsa var ya iki saat düşünürsün ha.
At bakalım. Ya tamam da bir şey olmaz Maya. Bir takipçi sana şaka falan yapmak istedi.
Tamam hadi ilk sen ben mi?
Tamam ben koyarım.
Tamam hadi koy. Ya aynısı mı koyacaksın yine?
Hayır.
Bu sefer bende yok o.
Binek Periwinkle koyacağım.
Hmm.
Değerli bu arada.
Yani Pams, Boto gibi şeyler dedik ama.
Ama değerli bu arada.
Özgü?
Hı.
Özgü?
Yine ne oldu? Al duruyor.
Petimin adı hesap artık bende. İkinci petimin adı ha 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 ha. Bu sana bir şey ifade ediyor mu Özgü? Bug mı oldu sence?
Sen mi yazdın?
Ya ben yazdım. Ruh hastasıyım çünkü ben. Bunları yazdım geri kapattım.
Ne yazıyor? Hesap artık bende ha ha ha. Ya tamam Maya, bazı şeyleri abart.
Bir dakika, Pamps'ın burada mı?
Ya Pamps'ına bakıp durma Maya. Pamps'ını kimse çalmayacak.
Özgü!
Ne?
Biri hesabımı ele geçirmiş, çalmış.
Pamps'ın duruyordur bu arada, ben eminim. Bak duruyor işte.
Maya bug oldu ya da bir takipçi sana şaka yaptı.
Acaba şifremi değiştirsek? Çalındı çalındı.
Maya'cığım tamam da hiç kimse Pumps'ını satacak kadar vicdansız bir takipçi olamaz.
Çaldı biri. Özgü biri kayıtımı satmış.
Hadi bir... Tamam hadi bir sana düşman biri hesabını çaldı diyelim.
Yani.
Hesabı şifre değiştirmez miydi hemen?
Doğru. Biz değiştirelim.
Yani.
Onu düşünmeden biz yapalım.
İyi de zaten hesabı çalan kişi bunu da düşünür. Hesabı çalabilen kişi.
Ne düşünür Özgü?
Şifreyi değiştirmeyi. Demek ki bu zamana kadar şifreyi değiştirmediyse düşün istemiyor.
Kalk değiştir, sen değiştir.
Amacı farklıdır Mayacığım.
Petlerimi satmak da olmasın amacı.
Amacı farklıdır Mayacığım.
Amacı farklı, petlerimi satmak olmasın Özgü. Ha?
Hayır. Petlerini satmak olsaydı bir bir taksit taksit yapmazdı. Satıp satıp bir şey yapardı. Ayrıca hesap artık bende diyor. Kendi çaldığı hesabın petlerinin olmamasını ister mi sence?
Ama Özgü niye satıyor o zaman?
Ya beğenmediği petleri satıyordur. Şaka yapıyordur.
Nasıl şaka ya?
Bilerek senin en sevdiğin petleri satıyordur. Ya şakadır Mayacığım, bir antin yapmıştır. Anlatabiliyor muyum? Seni sevmeyen beni sev...
İşte benim antimse Özgü ya, hemen şey yapalım, şifresini değiştirelim.
Ya da en kötü ihtimal admin sana şaka yapıyor olabilir mi?
Ha. Mı diyorsun?
Evet.
Hmm.
Zaten haber vermedi değil mi sana? Gmail atmamıştı yani.
Yok.
O zaman bu sana özür gibi bir şey olabilir mi? Belki iki katını verecek.
Ha.
Admin bu arada böyle sürprizler yapar ara sıra.
Sana yapmadı.
Ara sıra pet falan yüklüyor söylemeden.
Sana yapmadı.
Yaptı.
Ne demek yaptı Özgü?
Ya Mayacığım benim de başıma geç geldi. Ben de o yollardan geçtim. Aynı şeyleri ben de yaşadım eminim valla.
Emin Özgü bir hesabımı çaldı bence.
Yok yok sen sakin ol. Bana at istek takas yapalım.
Özgü boş ver takası. Gir şifreyi değiştirelim.
Gerçekten çaldı mı biri acaba?
Olabilir diyor Özgü, diyorum sana ya.
Tamam o zaman arkadaşlar biz Gmail değiştirelim.
Hadi.
Hadi. Şimdi arkadaşlar P K X'te şifre değiştir yazıyorsunuz.
Hadi bakalım. Değiştireceğiz Özgü. Arkadaşlar değiştireceğiz. Herhalde benim hesabım çalındı.
Şimdi Şimdi şifremi unuttum. İlk sayfaya tıklıyorsunuz. P K X D'nin orijinal sayfası. Türkçe'ye çeviriyoruz.
Evet. Hadi bakalım.
Tamam. Şifrenizi nasıl sıfırlarsınız? Şimdi bu, bu e, linke tıklayın arkadaşlar, tamam mı?
Tamam.
Buraya e, kullanıcı adınızı veya e-postanızı giriyorsunuz. Kendi kendi e-postanı.
E-postanı gir. Hadi bakalım.
Senin hesabının e-postasını girin.
Tamam. Benim hesabım P K X D hesabımın e-postasını giriyoruz arkadaşlar oraya.
Tamam neyse bo boş ver. Tamam ben giriyorum şimdi.
Aa, tamam değiştir, öyle gireyim ben. Hadi. Değiştirildi mi?
Evet.
Tamam.
Evet.
Ben o zaman tekrardan girip geliyorum arkadaşlar.
Tamam gir hadi.
Evet arkadaşlar giriyorum.
Gir.
Giriyorum Özgü, tamam.
Tamam hadi bakalım.
Girdin mi?
Bir dakika Özgü giriyor.
Tamam değiştirdik, sakin ol ya. İlk önce bir sakin ol sen.
Doğru. Doğru tamam olabilir. Belik acım gitti. Parlak tavşanım gitti. Faizcam gitti ya.
Ben veririm ama. Kreatör değilsin ki, ben verebilirim sana.
Doğru.
Ne olacak ya, takası bu kadar önemli.
Başkaları... Özgü?
Hı.
Bu ne?
Gitgide kötüleşiyor. Taksi taksit yaparlar. Çalan kişi iyi değil.
Özgü bu ne?
Ben size söyle... Ben...
Bir dakika bir dakika gerçekten çalındı bak. Karakter nasıl değişebilir Özgü bug'da?
Doğru. E Gmail değiştirdik.
Bir dakika. Pampsım olma. Şey yapıyor mu?
Ya Pumps'ın duruyor be.
Bir dakika Özgü.
Duruyor durma ya.
Bir dakika.
Abartma. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Biz Gmail değiştirdik. Nasıl girebiliyor?
Ay daha önce girdi ya. O zaman şey yapmıştır ben.
Ha.
Özgü?
Ha.
Özgü?
Bir dakika yaz.
Ya satmış ya.
Ver ver. Yok yok satmamıştır. Versen onu bana. Bir dakika.
Satmış işte.
Ben kendi hesabıma bakayım. Bende Pumps varsa sana aktarırız. Bende binek Faiska var. Bak binek Pumps da var. Sendeki bebekti değil mi?
Bebekti bendeki.
Ya
Bebek bulunmuyor Özgü, ben nasıl bulacağım bebek?
tamam ben sana bineğini vereyim.
Ya ver ya.
Tamam bekle Maya, belki dur bir.
Ya faşçıyı da verir misin? Ya Özgü ama.
İyi de şimdi verirsem
Parlak tavşanı da verir misin?
veririm de Maya, şimdi verirsem bunları yine çalar. Yani
Doğru. Ama biz değiştirdik.
doğru değiştirdik. Tamam at o zaman, vereyim sana bunları.
Tamam hadi o zaman şey yap.
Arkadaşlar bir an korktum ya, Allah'tan Gmail değiştirdik. Şu an giremezler.
Evet artık tehlike geçti değil mi?
Evet. Çünkü Gmail değiştirdik yani.
Yani
Yeni Gmail'imizi yazmadan bulam...
gerçekten. Özgü.
Ha.
Başka bir cihazda oturum açıldığı için yine oldu.
Maya? Tamam nasıl ya? Ki buradan biri mi yapıyor? Hiç komik değilsiniz bu arada.
Ya Özgü yine oldu ya.
Dur bir Maya ya tamam. Ya ben dur bir senin hesabına ben gireyim bekle.
Gir bir.
Tamam. Boş ver takası falan, tamam mı?
Tamam.
Bekle ben giriyorum senin hesabına. Tamam girdim.
Bu ne?
Ay Maya bir şey söyleyeceğim. Gerçekten iş ciddiye binmeye başladı.
Özgü ya. E şifreyi değiştirdik. Bu nasıl giriyor?
Siz mi yapıyorsunuz?
Ya arkadaşlar bir şaka mı yapıyor ya?
Gerçekten komik değilsiniz ya. Video çekmeye çalışıyorum.
Ya bu nasıl bir şaka?
Kimse yapmıyor galiba Maya.
İyi de Özgü nasıl oluyor böyle?
Tamam bekle çözeceğiz. Bir dakika. Tamam bak kimse girmiyor.
Petlere bir baksana, bir şey mi sattı yine?
Tamam dur bakayım. Aa bir şey söyleyeceğim. Bilgisayardan girdik ya şimdi düzelmiş olabilir. Hesap artık bende. Ha ha ha.
Dur Maya dur. Düzelecek ya.
Of Özgü ya.
Tamam. Ya eşeğin duruyor. Perikedin falan papağanın duruyor. Teknolojik kirpin. Kızın duruyor.
Ee?
Yani değerli çoğu petin duruyor.
Değerli çoğu petim duruyor mu?
Bak Hello Kitty köpeğin de duruyor.
Ha.
Evet.
Ha iyi bari.
Yeşili var.
Of şükür ya.
Yani Pumps'ın gitmiş.
Tekrar mı şifreyi değiştirsek acaba? Ha?
Değiştirdik ya Maya da.
Garanti olsun ama Özgü.
İyi de Maya zaten bulamayacağı bir şey yaptık. Alakasız bir şey yaptık.
Bir daha giremez değil mi?
Hayır giremez tabii ki.
Hmm. Daha girmesin Özgü.
Girmez Maya ya. Rahat ol, tamam artık bitti.
E biraz önce girdi ama.
Tamam bak girilmiyor işte.
İyi bari. Tamam.
Tamam.
Tehlike geçti o zaman.
Evet. Bak girmiyorlar. Girselerdi bana bildirim gelirdi. Öyle değil mi? O zaman arkadaşlar Maya karakterini bir düzelteyim ben.
Düzelt Özgü ya.
Şimdi bu petleri tekrardan almalıyız yani.
Ay evet ya.
Neyin gitti? Pumps'ın birlik ayıcı, yeşil tavşanın, bir de Faiskan gitti ya.
Faizcan. Ya of Özgü ya.
Neyse tamam Maya halledeceğiz dur. Oğlum.
Neyse Hello Kitty köpeğim duruyor.
Evet.
Ben onu çok zor aldım biliyor musun?
Hem de takas hesabındaki binek Pumps falan senin hesabına aktarınca bu arada kim girdi onu hiçbir zaman çözemeyeceğiz değil mi?
Ben aşırı... Evet ya, kim girdi?
Ya şu an girme ihtimali yok ama kimin girdiğini efendim.
Özgü?
Aa.
Başka bir cihazda.
Niye böyle diyor ya? Nasıl yapıyorlar?
Ya Özgü ya.